Merhaba arkadaşlar, ben Davut Kara. Bu videoda K R A X sistem için bir tanıtım videosu hazırlayacağım. Diğer eski videolardan daha anlaşılır olacağını umuyorum. Bu videoda da nasıl çalıştığını, nerede çalıştığını, nasıl bağlantı kurulduğunu ve videonun sonunda da ufak bir demo tanıtım yapacağım. Şimdi K R A X sistem Raspberry Pi altında çalışan bir web yazılımı. Peki Raspberry Pi niye, nedir diye sorarsanız, o da Linux tabanlı işletim sistemi yüklenebilen bir mini bilgisayardır. Şu an içinde bir Raspbian adlı işletim sistemi yüklü. Kendine özel bir işletim sistemi. Dolayısıyla Linux'ta çalışan tüm programları Raspberry Pi altında da çalıştırabiliriz. Tabii K R A X'ta mantığı biraz bu şekilde. K R A X web paneli sayesinde Linux'taki programları çalıştırabiliyorsunuz. Tabii bu modüllere, yazılan modüllere bağlı olan bir şey. Yani K R A X'ı kısaca Raspberry Pi altında çalışan bir asistan web yazılımı diyebiliriz. Peki bağlantı nasıl kuruluyor? Bundan bahsedeyim. Şimdi şu an Raspberry Pi benim salonumda. Yani bir ev düşünürsek ve bir modem düşünürsek bu modeme bağlı cihazlar var. Mesela benim evimde modem, bilgisayar, Raspberry Pi, telefon, laptop ve diğer aletler tek bir modeme bağlı. Bildiğiniz gibi modemin sabit bir lokal I P'si vardır. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir diye. Biz buna bağlandığımızda nereye girmiş oluruz? Modemin web arayüzüne gireriz ve modemin ayarlarını yaparız. Peki biz lokal, yani evimizde lokal ağımıza diğer cihazları nasıl bağlanabiliriz? Ondan bahsedeceğim. Global ve lokal olayını anlatacağım. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz gibi her cihazın bir I P numarası vardır İnternet üzerinde. Bunlar global I P numaralarıdır. Yani siz bir modem üstünden, yani bir cihazla bir modem üstünden internete bağlandığınızda bir global I P alırsınız. Mesela evden bilgisayarınızdan ve telefonunuzdan I P numaranızı öğrenmeye çalışırsanız iki cihazın global I P'si de aynı olduğunu görürsünüz. Çünkü ikisi de tek bir modeme bağlıdır. Dolayısıyla global I P modeme göredir ve tektir. Lokal I P ise modeme bağlı olan cihazlardır. Dolayısıyla mesela benim sistemimde modemin kendi web arayüzünün I P'si, lokal I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir. Bilgisayarımın I P'si bir iki, Raspberry Pi'nin I P'si bir beş. Yani bu durumda ne olur? Ben Bilgisayarımdan işte tarayıcıyı açıp yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir beş yazıp yazdığımda Raspberry Pi'nin yani Krux'ın web arayüzüne bağlanmış olurum. Yani şu şekilde bir bağlantı kurmuş olurum. Aynı şekilde telefondan da Raspberry Pi'ye bağlanmak için Raspberry Pi'nin I P numarasını girdiğimde lokal I P'imde cihaza bağlanmış olurum. Lokalde cihaz bağlantısı mantığı bu şekilde çalışıyor. Peki bildirimler nasıl gidiyor derseniz Raspberry Pi Global, Global I P sayesinde Google Cloud Message ve benzeri bildirim servislerine bir istek yolluyor. O da o cihazlarda, o yazılımlarda telefona bildirim atıyor. Tabii şimdi bunları ben demo olarak göstereceğim. Bir basit bir ağ bağlantıları hakkında bir bilgi vereyim dedim. Şimdi nasıl bağlanıldığını gör-, göreceğiz. Şimdi dediğim gibi ben şu an kendi masaüstü bilgisayarımdayım ve salonumdaki Raspberry Pi'ye bağlanmak istiyorum. Nasıl olacak? Dediğim gibi daha önce belirtmiştim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir beş I P adresine girdiğimde, yani bunlar değişebilir. Ben de şu an bu şekilde Krux'a bağlanmayı hedefliyorum. Şimdi tekrar ben girdiğimde gördüğünüz gibi yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir beş bağlantısını, I P numarasını kullanarak Krux sisteme girebiliyorum. Peki şimdi bir giriş yapalım. Şu an ben bu şekilde bağlanabildim. Aynı şekilde S S H olarak da bağlantı kurabilirim. Onu gösterelim. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir beş olarak girdiğimde kullanıcı adını ve şifresini girdiğimde şimdi Raspberry Pi altında da komut satırını yani S S H'ı kullanabiliyorum. Buradan komutlar yollayabilirim. Bunun dışında şimdi mesela bir telefona bildirim yollayalım. Şu an telefonum burada açık. Diyelim ki bana bir mail geldi. Sistem ne olmasını bekliyoruz? Telefonuma bir bildirim atmasını bekliyoruz. Şimdi bir ben hemen bir mail yollayayım kendime.
Alıcı Krak Sistem Yandex nokta com. Deneme mail. Şurada deneme içerik. Gönder diyorum. Krak sisteme gönderildi. Okey. Şimdi ne olacak? Telefonuma bir bildirim gelecek. Bu mailler on dakikada bir kontrol edilir arkadaşlar. O yüzden muhtemelen altmış geçe bu mail bana bildirim olarak düşecek. Ben bu şekilde ayarlamıştım. Şimdi ben diğer modülleri tanıtayım. O arada bildirim düşecektir. Şu an zaten ben diğer iki eski iki videoda ben modüllerin nasıl çalıştığından bahsetmiştim. Onları da izleyebilirsiniz. Mail modüllerini yapmıştım. Şurada bildirim modüllerini de yaptım. Ben diğer bir modül olan YouTube video modülünü göstermek istiyorum. Şu an yapımını yeni başladım arkadaşlar. YouTube video modülü, bir YouTube'un bir video adresinin linkini yazıyorsunuz, ismini yazıyorsunuz. Bunu indirmeye başlat deyince Krak sistemde indirmeye başlıyor. Şu an için nereye indiriyor onu göstereyim. Şu an modüller, YouTube video. Şu an bu yolda. Ama ben şunu ben bunu şu şekilde yapmayı düşünüyorum. Mesela bir e, Raspberry Pi'ye flash bellek takıp o flash belleğin yolunu yazarak o flash belleğin içine de indirilmesini sağlayabiliriz. Yani şurada indirilecek yeri de seçebileceğiz. Şu an çok basit düzeyde. Şu an daha başlangıç başlangıcındayım bu modülün. Şimdi mailin bildirim olarak düşmesini beklerken bir videoyu deneme olarak indireyim. Şu an uzun sürmemesi için kısa bir video alacağım. Mesela bu kırk iki saniyelik bir video. Bunun linkini kopyaladım. Şu an için sadece I P yerini yazıyorum. Daha modül bitmediği için, ama ileride direkt linkten de I D'sini alabilecek. Kaydedilecek ismi de ya da herhangi bir isim kaydetmeye de biliriz. Eğer öyle yaparsak, yani boş bırakılırsa videonun orijinal adını alacak. Şimdi indirmeyi başlat diyeceğim. Şimdi indirme başladı. Burada da bir process I D'sini veriyor bize. Bu da indirmeyi durdurmak istersek, o yüzden ileride kullanacağım şeylerden biri. Şu an videoyu indiriyor arkadaşlar. Video indiğinde bakın şu an indirme sürecinde. İndirdikten sonra bu bitmiş olacak. Hatta şu an indirmiş de olabilir.
Yok, şu an şu an daha indirme sürecinde. Yani modüller bu şekilde arkadaşlar. Birazdan bildirimde düşecektir telefona. elli beş geçiyor. Şu an gördüğünüz gibi videonun tamamını indirdi. Aynı şekilde bir de başka bir şey deneyelim. Biraz daha uzun bir video olsun. Ve ismini biz seçelim bu videonun. Mesela burada beş dakikalık bir video.
Bir web sitesini
I D'sini yazıyorum. Ders diyorum ismine ve indirmeyi başlat. Ya ileride ne olacak? İndirmeyi başlat deyince şu kısımların indirme sürecini göstermesini yapacağım. Ve bayağı uğraştıracak gibi geliyor. Daha doğrusu şu kısımda da görünebilecek. Yani yüzde kaçını indirdiğini görebileceğiz. Ve indirme işlemi bittikten sonra telefonumuza bildirim atacak, video indirildi diye. Tabii K R A C sistem dediğim gibi komplike bir sistem olacak. İçinde bir sürü modül olacak. Yani sadece bunlar olmayacak. Ve ileride ben şimdi birkaç tane modül yazıp işlemleri, yani kodlamaları standarta oturttur, oturtturduğumda nasıl modül yazılır adında birkaç video çekeceğim ve sistemi tamamen paylaşacağım. O zaman yani diğer programcı, yazılımcı arkadaşlar, ilgilenmek isteyen arkadaşlar da kendi modüllerini yazıp paylaşabilecekler. Mesela bu System Info modülüydü. En sonki videoda bu yüzde yetmişti. yüzde doksan beşe geldiğinde silecek falan demiştim. Ben onu tekrar yüzde yetmişe çektim. yüzde altmış beş falan yüzde yetmişe gelince log dosyalarımın sunucuma bağlanıp log dosyalarımın hepsini otomatik olarak sildi. Yani bu modül şu an benim sürekli böyle işte iki haftada bir önceden kontrol etmem gerekiyordu. Şimdi onu yapmama gerek yok. Kendisi otomatik olarak giriyor. Log dosyalarımı kontrol ediyor. Eğer yüzde yetmişe ulaştıysa, atıyorum on dört gigabayt, on beş gigabayt, on yedi gigabayta ulaştıysa otomatik olarak log dosyalarını siliyor. İleride yapmayı hedeflediğim modüllerden biri yedek alma modülü. Atıyorum, yani ben çok sık yazı yazan biri değilim.
İşte iki haftada bir, üç haftada bir yedek alması için de bir modül yazacağım. O da şu an planlarım arasında var. Yani aslında birçok modül yaz- yazacağım ve bir sürü şey de yapılabilir. Şu an ben demo olarak bunları gösteriyorum. Zaten ilk videoda mesela mail modülünü göstermiştim. Maillerimi alıyordum ama içeriğini okuyamıyordum. Sonra diğer videoda bu gelişti. Mesela buradan tıklayınca gördüğünüz gibi mail içeriğini de görebiliyorum artık. Bu şekilde yeni bir pencerede açılıyor ve artık mail içeriğimi de kolay bir şekilde alabiliyorum bu şekilde. Yani modüller giderek gelişiyor. Şurada mesela bir bildirim olayı var. Bu bir dakika içinde düşecek. Şuradaki bildirim olayı da yine I M A P maili kullanılıyor. Bir klasör açmıştım. Onu da sanırım ikinci videoda ben gösterdim. O klasöre düşen mailleri çekiyor ve buraya alıyor. Mesela bunlar genelde forumları o klasöre yönlendiriyorum. Bunlar da bildirim olarak düşüyor. Forum ve Facebook'tan gelen şeyleri buraya yönlendiriyorum. Şimdi gelecek arkadaşlar. altmış geçe bildirim çekip gelmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bakın burada da gösterdi. Tabi bu programın özelliği. Şurada filtreye takılan spam mail sıfır. Yani bu on dakika içinde herhangi bir spam mail düşmemiş. Deneme mail adında buraya yazdı. Ben de zaten o şekilde başlığı yollamıştım. Bildirimi aldım. Ve mesela evde otururken bu bildirim bana geldi ve telefondan girmek istiyorum. Ne yapacağım? yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir beş K R A X'a giriyorum. Şifremi yazıyorum. Bakın şu an telefonum üstünden de sanırım bir bağlantı koptu. Tekrar açayım. Evet. Telefonum üstünden de gördüğünüz gibi güzel bir şekilde ulaşabiliyorum. Tıkladığımda bu şekilde telefonum üstünden de maillerimi okuyabiliyorum. Aynı şekilde şu an bir şey daha gösterebilirim. Ben Raspberry Pi'ye masaüstü bağlantısı da kurabiliyorum şu an.
Şunu yan çevirelim. Şu şekilde. Bu da lokal üstünde olduğu için telefonum sayesinde bağlanabiliyorum. Sanırım diğer videoyu da indirmiş. Ders M P dört adında indi gördüğünüz gibi.
Merhabalar, ben Davut Kara. Bu video ile WordPress tema yapımı
Bu şekilde videoları indirebiliyoruz.
Functions P H P.
Ufak bir mantığından bahsedersem nasıl olduğuyla ilgili. Eee, şöyle yapalım. Şu şekilde çalışıyor sistem. Yani YouTube video modülü nasıl çalışıyor derseniz P H P ile işte YouTube kısmını alıyor. Bir girelim. Video adresini alıyor. Kaydedilecek is-, ismi alıyor. YouTube D L adında bir bilenler bilir. Şu şekilde bir Python'la yazılmış bir program mevcut. İşte bu programa P H P sayesinde komut satırına ulaşarak bu programı çalıştırıyorum. Yaptığım bu aslında orada. İşte şu şekilde YouTube I D'yi alıyor. İşte kaydedilecek yeri, video adresini aldı. Kaydedilecek yeri alıyor. Video formatını alıyor. Aynı zamanda M P üç olarak indirme kısmı da var. Yani buraya ben o ayarı da koyduğumda o programı da çalıştırabilecek. Şu an bu şekilde. Gördüğünüz gibi telefonuma bildirimler de düşüyor. Ama tabii ben şu şekilde bir açıklayayım. Yani ev dışında K R A X'a bağlanamam. Çünkü K R A X lokal ağda çalışan bir proje. Ba-, evin dışında bağlanabilmem için modem port yönlendirmesi yapmam lazım ya da Raspberry Pi için, yani K R A X'ı, K R A X'a ulaşabilmek için sabit bir I P almam lazım. Bu ileride olan kısımlardan biri. Şu an son aşama bu şekilde. Projeler bu şekilde. Dediğim gibi ileride ben birkaç modül daha yazdıktan sonra, bir şeyler standarta oturduktan sonra bunu paylaşacağım. Nasıl modül yazılır bunları anlatacağım. Ama bir standarta oturmamız, oturtmamız lazım. Kurulum kolaylığı için vesaire için. Yani şu an projenin başı gibi bir şey. Çok büyük bir projenin başı şu an bu. Ve bu videoyu da burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.